Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte yeni bir PES Mobil maçıyla karşınızdayım. Neden ana takımla başlayacağım diye sorarsanız, takımda bir menajer aldım, Fatih Terim. Sonuna kadar basmaya çalışacağım artık maliyete. Yönetim beceri desteği. Bu Fatih Terim menajeriyle ilk defa oynayacağım. Şöyle direkt geri geldik. Yavaş yavaş şöyle maça geçelim. Etkinlik modu dedik. Şöyle devam et, aksiyon maçı dedik. İleri dedik. Profesyonel dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle kadrolara geçiyoruz. 5170 takım gücümüz var. Fernando Torres almama az kaldı arkadaşlar. Umarım en yakın zamanda alırım. Gerçekten çok istiyorum Fernando Torres'i. Neymar da aşağı bakıyor. Şöyle Muhammed Salah'la başlayalım biz. Ve de Harry Kane'le. Gullit. Tamam. İkinci yarı Haaland, Musiala, Gullit'i koyacağım. Musiala, Camavinga'nın yerine Gullit, Maradona, Haaland da Harry Kane'in yerine. Şimdi maça geçelim. Ve arkadaşlar maça başlıyoruz. Şöyle sesi de kapatalım. Maça Bayern Münih başlıyor. Şöyle Jerome Boateng. Boateng de bu arada Marsilya mı ne gitmişti? Olympique Lyon'du herhalde. Ya Olympique Lyon ya da Marsilya, iki takımın birine gitti. Kadrolar daha güncellenmediğinden şöyle bir rovaşata denemesi. Neuer tuttu topu. Yukarıda Alexander Arnold var. Alexander Arnold. Verdi pası, gördü orada Joshua Kimmich. Ondan Diego Maradona. Maradona'dan yukarıya Muhammed Salah. Ondan araya doğru nefis bir top. Ronaldo. Hocam faul. İtme vardı orada ama. Şimdi Alphonso Davies. Leroy Sané, aşağıda bir boşluk var. Leroy Sané yukarıya gördü. Alphonso Davies. David Alaba. Boateng. Aşağıda Gnabry vardı. Orayı çok güzel düşündü. Kimi? Araya doğru nefis bir top. De Ligt araya girdi. De Light'tan Kunde, ondan Davies ileriye doğru vurdular. Şimdi Maradona, Maradona'dan Ronaldo araya doğru gördük. Tekrar Maradona, Maradona. Harry Kane, Muhammed Salah, nefis geldik. Bu paslaşmalar ne böyle? Muazzam paslaşmalar. Çok güzel bir gol. Muhammed Salah, gerçekten nefis geldik. Çok güzel geldik. Muhammed Salah atıyor. Durum 1-0. Deplasmanda 1-0 öndeyiz Allianz Arena'da. Şöyle golü bir kez daha izliyoruz. Gerçekten çok güzel geldik. Yani gol geliyorum dedi de zaten 1-0 öndeyiz.
Lewandowski ile maça başlıyor. Gole başlıyor. Santre diyelim. Kim mi? Boateng. Aşağıda Pavard var. Pavard'dan Gnabry. Tekrar geriye doğru Boateng. Şöyle Kimmich araya çok güzel girdi. David Alaba, Goretzka. Aşağıda Kimmich orayı gördü. Kimmich'e kaptırdı ama hocam ben topu aldım. Ama bir kez daha izleyelim şu pozisyonu. Pozisyon ama topu abi yani. Neyse. Sağlık olsun diyelim şöyle. Ronaldo'yu biraz aşağıya çekeceğim. Çünkü Kimmich zaten ileri gider büyük ihtimal. Evet bakın ileri koşuyor. Kaçacak oyuncu olsun. Gnabry şöyle bir çekti. Maradona topa hocam bu da. Bu da topa. Harry Kane'den yukarıya çok hızlı bir pas. Zamanlaması kötü olan bir pas yaptık. Alphonso Davies. Ondan Leroy Sané aşağıda kim var? Müller ve Lewandowski var. De Ligt çok güzel bir pas attı, arkası dönük. Camavinga, Maradona. Maradona'dan çok hızlı bir pas. Gelişini olduğundan dolayı olabilir. Alphonso Davies. Alaba. Muhammed Salah koşuyor topa. En geriye döndü Neuer'e. Orada Alexander Arnold kafayı vurdu, uzaklaştırmaya çalıştı. Harry Kane var. Harry Kane'den aşağıya çok güzel bir pas Maradona'dan Ronaldo'ya. Ronaldo, Ronaldo gelişine bir şut. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Muazzam bir gol daha. Cristiano Ronaldo direkleri deldi adeta orada. Gerçekten yine çok güzel geldik. Maradona'nın çok güzel bir asisti var orada. Şöyle Ronaldo çok klas bir gol atıyor. Gerçekten ayağına tam oturdu. Şut. Dakika 35, durum 2-0 oldu. Şimdi Jerome Boateng. David Alaba'ya döndü. Orada Harry Kane'le bir çarpışması oldu Boateng'in. Ama hakem kalkın dedi, bir şey yok dedi. İki oyuncuya da. Alexander Arnold orada çok güzel gördüm şeyi. Ama çok hızlı bir pas. Önümüzde kalsaydı plase ile bitirebilirdik. Kunde aldı. Kunde gidiyor. Kunde çok abarttım. Müller arada Lewandowski var ama De Ligt araya girdi. De Light'tan Harry Kane, ondan Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Ronaldo. Çok kötü bir şut. Sol ayağıyla çok kötü vurdu Ronaldo. Atağı değerlendiremedik ama yine de güzel gelmiştik ama değerlendiremedik hatamızı. Şöyle Kunde kafayı vurabilirse büyük tehlike olur. Kunde Kimi aldı? Maradona'dan yine bir geç pas. Topu süreyim dedim ama yanlış bir tercih ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu 2-0. Şu anda mağlup yeniyoruz, pardon, mağlup durumdayız. Topla oynamamız biraz düşük. Onu biraz ikinci yarıda yükseltmemiz lazım ve üstünlüğümüzü korumamamız lazım. İleri dedik. Şimdi de ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz. Umarım ikinci yarıda ilk yarıdaki oyunumuzdan daha böyle topla biraz daha oynayabildiğimiz bir oyun olur. Camavinga'dan aşağıya ama mesela yok artık. Aynen, çarpacağını biliyordum çünkü. Hep böyle pozisyonlarda da çarpıyor. Atak rezil oluyor. Şöyle Kimi. Kimmich'ten Pavard. Aşağıda Boateng. Onun aşağısında Alaba. Onun önünde Kimmich vardı. Orayı çarpmayla geldi. Goretzka. Goretzka'dan Müller. İleride Lewandowski'yi gördü Müller ama araya girdi Camavinga. Camavinga'dan ileriye doğru Harry Kane. Harry Kane'den Muhammed Salah. Muhammed Salah çok değişik ve hatalı bir pas. David Alaba. Alphonso Davies. Aşağıda Leroy Sané. Yukarıda Müller'le şey var. Lewandowski var. Lewandowski'yi görme düşüncesi Goretzka'dan. Muhammed Salah araya doğru girdi. Yine Kimmich. Kimmich'ten Harry Kane. Harry Kane'den Maradona. Maradona'dan Ronaldo. İsimlerini okuyamıyorum. Ronaldo çok kötü vurdu Ronaldo. Ronaldo çok kötü vurdu. Yine bir hata mahvettik. Ronaldo ile bu sefer atabileceğimiz pozisyonlar bunlar. Biraz daha topa sahip olabilirsek topu kaybetmeyelim. Şöyle Camavinga. Muhammed Salah. Şöyle sağda görelim gelelim. Matthäus, pardon, Maradona'dan bir vuruş. Önceki ikonum aklıma geldi, Matthäus. Şöyle kısa köşe vuruşu diyelim. Muhammed Salah galiba gelen. Aynen Muhammed Salah. Muhammed Salah bir vuruş. Top direkten döndü. Muhammed Salah çok güzel vurdu. Çok güzel döndürdü topu ama top direkten dönüyor. Gerçekten çok çok dar, zor açıdan mükemmel vurdu. Şöyle verdik yine ama maalesef geçmiyor. Davies aldı. Davies'in pası geriye. Kim mi? Şöyle oyunu durduralım direkt. Haaland. Musiala göbekte oynayacak. Ve Gullit'i koyacağım. Bu arada ben bu şeyi sevdim. Dizilişi. Yani bununla oynamaya belki devam edebilirim. Çünkü Fatih Terim'in hem ondan hem de başka bir şeyden dolayı ya çok kötü vurdum abi ya. Abi önüm şey olsaydı belki gol girebilirdi ama. Şimdi Gnabry. Gnabry, Pavard, aşağıda Boateng. Orayı gördü. Bir aşağısında Alaba var. Ama o Goretzka'yı tercih etti. O da Alaba'yı tercih etti. Davies. Davies için çok üzücü bir andı. Topa dokunamadı Davies. Muhammed Salah şimdi Haaland.
Haaland topu alamadı. Kimmich araya girdi. Ondan Thomas Müller. Bayern Münih atağa çıkıyor şu an. De Ligt araya girebilecek mi? Giremedi orada. Biz aldık sandım. Alamamışız. Yine onların önünde kaldı. Şimdi Lewandowski yukarıda. Kim var? Sane var herhalde. Yok, görmedim. Aynen. Gullit. Gullit gidiyor şimdi. Haydi bakalım, gol olsun bu atak. Gullit gidiyor. Gullit çok güzel gidiyor. Gullit ne yapıyor? Gullit çok güzel gidiyor. Gullit yapma hata abi. Offside. Abi şu plase vururken neden çarpıyor ki ya? Belki goldü o. Çarpmaması lazım yani. Bu arada Gnabry'nin yerine Choupo-Moting girdi. Bayern Münih takımında. De Ligt. Musiala aşağıyı gördük. Muhammed Salah çok geç kaldı abi ya. Kingsley Coman. Muhammed Salah topu izliyor şu an. Gullit araya nefis girdi. Çok güzel girdi ama çok güzel de kaptırdı. Şöyle aldık Davies'le. Davies gidiyor. Davies gidiyor. Davies gibi hızlı oyuncularımız lazım. Şöyle topu kaptırmayacak. Aynen, topu kaptırmayacak. Hıp hızlı bir oyuncularımız lazım. Davies gidiyor. Davies çekti topu. Davies. Davies bir çalım Davies. Davies nefis, nefis taşıdı topu. Gullit gidiyor. Gullit. Hocam orada bir faul var ama. Yüze bir dirsek var. Ve maç bitiyor. Son dakikada bence verilmeyen bir faulümüz var. İleri dedik, topa sahip olma. Şöyle istatistiklere bir bakalım diyeceğim. Aynen, şöyle bir bakalım top kazanmaya. 54'e 44, ilk yarı 36 gibi bir şeydi. Yükselttik, yükseltmeye çalıştık. İkinci yarıda gol atamadık. Ama güzel bir maçtı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.